Bugün Freddy 1 oynuyoruz sizinle beraber. Hadi bakın. Şunu 2 yap. 5 6 yap. Başlayalım dostum. Dostlarım, bugünlük ben Freddy hiç oynamamıştım. Ama artık oynayacağım. Bakalım, ben bir kapılarımı hemen kontrol ediyorum. Hızlıca hızlı şekilde kameralara bakalım. Burada bir şey var mı? Yok. Güzel. Dostlarım, civciv hemen bana yakınlaştı. Şerefsiz. Lan. Senin. Dostlarım, burada 5 tane canavar var. Şu sarı canavar var. Burada fotoğrafı çıkınca şey böyle aa diye çıkınca şey oluyor. Bilmiyorum dostlarım, unuttum ya. Ne yapacağız dostlarım? Hiçbiri bana yakın değil. Ne yapacağız? Hiçbiri bana yakın değil dostlarım. Hiçbiri. Hızlı şekilde bir kameralara bakıyorum. Hiçbir şey yok ya. Dostlarım, hiçbir şey yok ki. Ama dostlarım, sadece bir maç oynayacağım. Onu da söyleyeyim size. Lan. Oha, Civciv ne ara yan odaya geldi ya? Yuh ya. Görüyorsunuz dostlarım, değil mi? Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Dostlarım, sarı canavar geldi sanırım. Şu sarı canavar var ya, fotoğrafı çıktı. Sanırım o bize yaklaşamadı. Çünkü burada şeyler çıktı. O yüzden. O sarı canavar beni yakalayamadı. Bu maçı yeneceğim ben. Hemen Freddy'ye nasıl bakacağım ya? Freddy hiç yerinden kıpırdamıyor dostlarım. Freddy yerinden hiç kıpırdamıyor. Sadece burada duruyor dostlarım. Ne yapacağız ya? Tavşan ve Bana çok yakın dostlar. Aha, oluyor lan. Allah abi. Nereden abi? Çok zor. Ses geliyor şuradan. Ulan Cici bana ne arıyor işte. Direkt yanımda lan. Aa, Freddy buraya geldi. Amına koyayım ya. Cici bana yakın. Keçi. Freddy hala burada. What? What? Dostlarım, size de başka bir şey daha vereceğim. Ama siz bunda bayağı şaşıracaksınız. Bayağı çok şaşıracaksınız var ya. Bu yaptığımda direkt öleceğiz, tamam mı? Direkt öldürüyor bunda bizi. Siz biliyorsunuz değil mi? Yapıyorum dostum. Bunu 9 yapıyoruz dostlarım. Bu 8, bu da 7. Hazır mısınız? Ready'e bastım. Gördünüz ne yaptığımı. O zaman diğer videodaki görüşürüz. Hadi görüşürüz.